Manisa Musiki Derneği, Can Dost destekçilerine Vefa Gecesi konseriyle, Manisalı hayvanseverlere Türk sanat müziği keyfi yaşattı. Sanatın nameleri hem moral verdi, hem de sokak hayvanlarının ihtiyaçlarının karşılanmasına destek olmayı teşvik etti. Konserde hayvan koruma derneklerine yardımın, muhtaç sokak hayvanlarının bakım ve tedavi işlemlerinin önemi vurgulandı. Önceki akşam, Manisa Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde, Kültür Merkezi Lale Salonu'nda gerçekleşen konseri, Şef Tahir Kahraman yönetti. Manisa Musiki Derneği Başkanı Mehmet Yumrukaya, iyiliğin sanatla buluştuğu konsere gelen tüm sanatsever ve hayvanseverlere, destekleri için teşekkür etti. Türk Sanat Müziği konserini dinlemeye gelenler arasında, Saruhanlı Belediye Başkanı Zeki Bilgin, Cumhuriyet Halk Partisi Şehzadeler İlçe Başkanı Hakan Gürtunca, Milliyetçi Hareket Partisi Şehzadeler İlçe Başkanı Şener Özten, Erdinç Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Erdinç Yumrukaya ve eşi Halise Yumrukaya ile, Manisa'nın önde gelen birçok ismi yer aldı.